Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün günlük Covid on dokuz hasta tablosu dokuz Ağustos iki bin yirmi bir. Test sayısı iki yüz kırk beş bin iki yüz elli üç, vaka sayısı yirmi üç bin yedi yüz otuz bir, vefat sayısı yüz on yedi, iyileşen hasta sayısı yedi bin üç yüz altmış beş. Günlük test ve vaka oranı ise dokuz nokta altmış sekiz. Aşılamalarda birinci ille gelen iller Muğla, Çanakkale, Edirne, Kırıkkale, Balıkesir, Amasya, Aydın, Eskişehir, Tekirdağ, İzmir. Aşılamalarda, e, sonlarda gelen Iğdır, Siirt, Bingöl, Gümüşhane, Batman, Diyarbakır, Muş, Bitlis, Mardin ve Şanlıurfa. Birinci doz aşılama Türkiye'de kırk iki milyon yüz kırk bin altı yüz altmış iki. İkinci doz aşılama yirmi dokuz milyon altı yüz otuz yedi bin beş yüz otuz yedi. Üçüncü doz aşı uygulaması beş milyon yedi yüz yetmiş dört bin dört yüz altmış iki.